Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. M yirmi dört ile şey e, V S atacağız. E, kazanmak dileğiyle başlıyorum. İnşallah. Gel lan buraya. Lan. Neyse daha elim daha ısınmadı. Onu nasıl yemedin sen? Ya açamadım dürbünü, bir saniye. Heh. Şu pencereden. Ne benim atacağım tava şekline. Gel. Güzel güzel oynuyor. Bir saniye daha elim alışmadı. Gel yumruk yiyeceğim. Ya bir saniye daha ekran. Aa, yiyordu. Hayır. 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 Oo, tava atıyordu. Yatmasaydım geliyordu. Aha, bot. Ama nasıl tam zıpladığım an ya. Kaç kaç? dört üç yeniyormuş abi. Ben niye böyle bir hata yaptım? Bu bu bum. Hareketi kes.
Bu bu. Aa, yumruk atıyor. O bana yumruk mu attı? Evet. Sen şimdi nane yemedin mi? Ben sana tava atmayacak mıyım? Bekle sen bekle. Bana yumruk atmak ne demekmiş? Nasıl yemedin onu? Hadi ama çıkmış olma. Ne yapıyor bu? He bak çakala bak çakala. Bu mu? Biliyorum. Nasıl? Tam gidiyordum bak ya. Bak tam yere geliyorum takılı kalıyor ya. Bak böyle yaparsam takılı kalmaz. Sen yumruk attın. Gel bakayım. Of, hareketi kes. Nasıl yemezsin? Bak vuracak mı vurmayacak mı? Neyse arkadaşlar bir saniye. Şuradan hemen çıkalım. Başka bir maça girelim. İnşallah bot gelmez. Bu adam kaçtı çünkü. Tekrar bir girelim. Bari papa bari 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 bingo bingo bari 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 papa bari bari. İlk defa sesimi duymuş olabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Daha hiç sesimi kullanmadım. Bir saniye fazla kastım.
Gel gel. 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 Gelmeyeceksen ben seni yine getiririm yanıma. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptım ben orada? Yerimde mi zıpladım? Bir saniye. Yedin o H S'leri. Aa, kalkanı varmış ya. Tam vuracakken. Arkadaşlar, yaşımı bilmek istiyorsanız ilk önce ismim Yusuf Serdar. Ee, on yaşındayım. Yaşıma göre sence iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Yazabilirsiniz yorumlara. Dilim daha alışmadı ki. Nasıl bak? Sıktım, sesi duydunuz değil mi? O nasıl H S gitmedi? Tava attı. Şimdi bakın. Bir canla nasıl kurtulursunuz? Dermişim. Zort. Nasıl oraya kaydı? Anlamadım. Şimdi gel. Of, yiyordu o tabii.
Anca havada zaten. Anca havada. Bir saniye ne oluyor? Jiroskopum kaydı. Vallahi billahi jiroskop kaydı. Ay. Jiroskopuma bir şey oldu. Ha, tamam. Bakayım oldu. Ama bak vuruyorum ya. Son sayıda bak öldürsün bir. Öldürsene, öldür öldür. Yumruk atamazsın sen bana. Bak vurdum ama bak vurdum. Tamam, son sayı. Güm. Nasıl? on dört, on beşte bitiyordu arkadaşlar. Hedef on beş. Bekle bekle. Ben nedense böyle alışık değilim. Daha çok böyle alışığım da geliyor. Of ya. Neyse. Videomuz bu kadarlık mıydı? Bu kadar değil, daha bir maç daha atacağız. Allah'ın hakkı üç maç atalım. Nasıl oynadım yazarsınız yorumlara. Efendim. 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 Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz.